Yok.
Sayın Başkan.
Öyle şey olmaz.
Sevgili Oktay Bey, şimdi bir defa burası Kadıköy Mali Müşavir Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Kurulu. Burada seviye ve üslubu yukarı çekmeniz lazım.
Hesaplayıcı yok, sorun vardı dedim, onu hatırlattım. Sana başka bir şey söylemedim ben.
Aşağı düşüremezsiniz.
Sorun vardı.
Burada oynanan bir oyun da yok ayrıca. Bütün arkadaşlarımız da sizden daha fazla da hem ulusal konulara hem milli konulara duyarlı olduklarını söylediler. Buyurun Sayın Başkan.
Şimdi Sayın Başkan, şimdi ben dikkat ederseniz konuşan arkadaşımın konuşmalarına en ufak bir şey söylemedim. Ama burası İSMO'nun genel kurulu değil bir. İkincisi yani
Biz İSMO'dan bahsetmiyoruz. Kimse bunu böyle mugalataya söylemez.
ya ben sizi dinledim arkadaşım.
Öyle bir şey yok.
Dinlemeyi öğreneceksin her şeyden önce.
Yani her şeye müdahale etmeniz gerekmiyor. Dinlediniz, alın bir kenara, İSMO Genel Kurulu'nda cevap verin o zaman.
İkincisi Sayın Başkan, ikincisi eğer ben burada olmasaydım ne konuşacaktı bu arkadaş?
Allah aşkına ya.
Merak ediyorum ya.
Biz, ya boş ver başkan ya, neyi da.
Yani birinin konuşması üzerine yapıyor zaman siz de divandan söz hakkı vermeniz lazım. Doğru mu?
Tabii.
Yapmayın bunu ya.
Böyle bir şey yok ya.
Buyurun Sayın Başkan.
Hayır, ben istemiyorum söz.
Şimdi, tabii buyurun.
Ayıp ya.
Buyurun Genel Başkan.
Yok, devam edin.
Devam edin, devam edin.
Devam edin ya.
Devam edin, devam edin. Gerekli cevaplar verilir başkan.
İkinci olarak Sayın Çetin Düzce. Değerli arkadaşlar, tabii ki burası serbest kürsü. Dilediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Özellikle mesleki açıdan, derneğin faaliyetleri açısından. Ancak birincisi dikkat etmemiz gereken muhalif yaratmadan, ikincisi seviye üslubu yukarı çıkaracak, üçüncüsü de genellikle gündeme bağlı kalarak söz almanız ve zamanda iyi kullanmanız dileğiyle şimdiden tüm konuşmacılara teşekkür ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum başkan. Sayın Divan, meslek camiamızın değerli kurum yöneticileri, sevgili meslektaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben kendimi bildim bileli katıldığım bütün genel kurullarda, parti kongrelerinde, mesleki demokratik kitle örgütlerinde konuşmalarımıza hep başladığımızda şundan bahsedilir. Ülkemiz kötü bir dönemden geçiyor. Evet arkadaşlar, ülkemiz gerçekten sürekli kötü bir durumdan geçiyor. Bu kötü durumu son yaşadığımız 13 yıllık AKP gerici faşist yönetimi altında gerçekten kötü bir yönetimden geçiyoruz. 7 Haziran seçimlerinden Geçmiş tek başına iktidar olamayacağını anlayan AKP'nin kurucusu, şu anki AKP'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla ülke şu anda bir kan gölü halinde. Nedir o? 2-3 gündür yaşadığımız işte asker ölümleri, polis ölümleri, sivil halktan ölümler. Sivil halktan ölümlerde ülkemiz bir iki daha yaşamış oldu. Cizre'de, yanlış söylemiyorsam Cizre'de olacak, katledilen bir kız evladımızın cenazesi derin dondurucuda bekletildi, toprağa verilmedi. Ülkemiz gerçekten bir ilki olarak bunu da yaşamış oldu. Yani PKK terörü diye söylenen bir terör varsa burada gerçekten AKP'nin ve devletin de bir terörü var. Bunu teslim etmek lazım. Terör nereden gelirse gelsin lanetlenmelidir. Şimdi dışarıda dağıtılan listelerden bir arkadaşımızın, aday olan bir arkadaşımızın bir söylemi var. Diyor ki <clears throat> meslektaşlar arasında diyor dayanışmayı güçlendirmek amacıyla ilçemizde bir meslek lokali kurmaya çalışacağız. Arkadaşlar, geçmişte 1,5 dönem benim de görev aldığım bu dernek yönetiminde bizler gerçekten dönem dönem lokaller, dernek merkezleri de kurduk. Ama bazı arkadaşlarımızın da dile getirdiği gibi dernekler sanki geçmişteki oda yönetimlerine karşı muhaliflerin eline geçmiş diye işlevsizleştirilip bugün TESMER'in bu binasının altında Kadıköy Derneğimiz işlevsiz bir halde bekletilmektedir. Umarım ki bugün iki listenin çıkmış olmasıyla hangi arkadaşımız kazanırsa kazansın, umarım mesleğimiz kazanır ama belli bir vesayetten kurtularak Mali Müşavirler Muhasebeciler Derneği Kadıköy Şubesi'nin gerçekten bağımsız hareket edebilecek, örgütlülüğünü üyelere dayandıran, üye aidat tahsilatlarını yapan, meslekle ilgili mesleki sorunlara çözüm bulmaya çalışan ve meslektaşlar arası dayanışmayı sağlayan bağımsız bir dernek olarak kamunun vesayeti dışında da mücadelemizi yükseltir diye düşünüyorum. Konuşmamı bitirmeden bir şey daha değinmek istiyorum. O da şu. Ya arkadaşlar, ben dediğim gibi bir buçuk dönemde yöneticilik yaptım bu dernekte. Sonraki dönemlerde hep bakıyorum. Şu onur kurulu denilen bir liste var. Bu onur kurulundaki arkadaşlarımızın isimleri hiç mi değişmez Allah aşkına? Yani Hani demin bir sürü isim saydınız ya, bu dernek kaç tane yönetici öğüttü, öğüttü demeyelim de yanlış olur belki de. Hani yetiştirdi.
Katkısı bulundu.
Evet. Bu arkadaşlarımızın da bu onur kuruluna gösterilecek bir durumu söz konusu değil mi? Niye hep aynı isimler? İsimleri söylememe de gerek var mı biliyorum, bilmiyorum. Sizler biliyorsunuz. Son olarak diyorum ki gideceğin yeri bilmiyorsan varacağınız yerin önemi yoktur. O yüzden meslek mücadelemizin olmazsa olmazı saydığımız Mali Müşavirler Derneği'ni ve bu dernek üzerindeki örgütlülüğümüzü sıklaştırarak ileriye doğru emin adımlarla mesleğimizin geleceği açısından, ülkemizin sorunlarına katkı açısından çare olacağımızı düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.